Tabii şimdi şeylerimizi söyle. Vokal atölyesi de.
<laughs>
Oyunculuk
Bu çocuğu bunun için kullanamayız ya, reklam yapmak için.
Atölyelerimizi söylemen gerekiyor hayatım.
<laughs>
Atölyelerimiz şu an. Atölyelerimiz. Mama paranı istiyorsan atölyelerimizi söylemen gerekiyor şu an.
Tek nefes challenge yapalım mı?
Yapalım.
Ben şarkıyı tek nefes söyleyeceğim. Sen de akademiyi tek nefes söyleyeceksin.
Tamam.
Hazır mısın?
Tamam. Kim başlıyor?
<laughs> Bu bölüm yayınlandığında Dobi etiketiyle şarkım çıkmış olacak. Klibinde de bu kız ve Gizem oynuyor. İnanılmaz harika güzel bir iş oldu. Sizi dinlemeye bekliyoruz. Klibi de çok tatlı oldu.
Bende mi sıra?
Evet, tek nefesle.
<gasps> Dobi'de yine atölyelerle sizlerleyiz. Vokal atölyesi ve oyunculuk atölyesi için Instagram sayfamızı inceleyebilirsiniz. Katılın hep beraber, dersleri de zaten birlikte yapacağız burada. Öyle Dobi de burada hep. İsterseniz mıncırırsınız. Dali de var. O biraz daha ele geliyor. Onu da mıncırabilirsiniz. Biz buradayız yani. Okey, bye. Bölüme geçiyoruz. Vay.
Aslı yanıyor mu?
Lütfen yaz kreasyonu gelsin.
Aslı.
İlk gelen gelirimizle.
Aslı. Ten tene değmesin Aslı bu bölüm.
Tamam. Değmesin. Birbirimize ırak duralım.
Telefonunu alayım mı?
Ay gözlüğü de aldım ucuna.
Ay, tamam.
Özgür Bey, böyle mi içeceğiz bunu? <laughs>
Afiyet olsun.
Ne konuşuyoruz ya Öykü Hanım?
Aa, telefonumu verdim. Gül Nihal'in mesajı vardı orada. Neyse boş ver kalsın.
Buyurun.
Bu okusun Gülnihal'i oradan.
Peki.
Okumasın Özgür hiçbir şeyi.
Şifrenizi bilmiyorum Öykü Hanım.
Herkes biliyor.
9 9 9 9.
9999. <laughs> Gül Nihal'ciğim bize DM'den yazmış, demiş ki severek takip ettiğim tek podcast sizsiniz. Aşk Nihal. Demiş ki işte uzak mesafe mi konuşsanız falan. Biz uzak mesafeyi birinci sezonda konuşmuştuk ama o zamandan bu yana
<laughs> Arımızı atamadık hayatım.
biz de değiştik. Konu zaten aldı gitti. O yüzden dedik ki bir daha konuşalım.
Bir daha konuşalım. Gülnihal'i mi kıracağım ya? Bir daha konuşalım.
Aynen.
Uzak mesafe ilişkisi konuşuyoruz.
Aynen.
Yaşadınız mı hiç?
Uzak mesafe yaşamadım.
Ben de yaşamadım. İki tane bunu yaşamadım. <laughs> Burada bunu
<laughs> Neden? Çünkü yaşanmaz. Sen hiç bana yapma.
Oo.
İlk sezonda ettiğin cümleyi söyler misin?
Abi podcast'te şöyle başlamışım. Ten tene değecek. <laughs> Kaldırabilen bünye var, kaldıramayan bünye var. Ben kaldıramayan bünyedeyim arkadaşlar.
Ben de kaldıramıyorum bir yere.
Ben böyle benim gözüm görecek, burnum koklayacak, elim dokunacak. Ben yapamıyorum. Ben çok zorlanırım. Ben özleme duygusu bende anksiyete yapar.
<laughs> Buhran.
Buhran yapar. Gerçekten depresifleşirim.
Yani bu gerçekten hala ten tene değeceği savunuyorsunuz. Değişmedi fikriniz.
Ya onu ben cinsel anlamda söylemedim. Şey anlamda söyledim. Yine kokudur, temastır.
Tamam, Aslı yan çizme Aslı.
Ama ben dokunsal bir insanım.
Aslı yan çizme.
<laughs> Ama ben dokunsal bir insanım.
<laughs> Elim elini tutacak demedin. Ten tene değecek dedin kardeşim.
Bu cilve ne?
Ten tene değiyor. <laughs> Teşekkür ederim. Arada mesela böyle biri sırtımı okşasın falan isterim ben.
Tabii peki uzak mesafede hiç mi görüşülmüyor ki? Mesela ayda bir yetmiyor.
Yetmez ayda bir.
Ayol ayda bir kim uçacak kadar para kazanıyor?
Heh, bu arada.
Doğru.
Bu arada.
Ben de katılıyorum yani. Gerçekten ilişki yürütmek için hani bir şeyleri paylaşıyor. <laughs> Dokunmayı da paylaşıyor olman gerekiyor. Bence gamsız insanlar mesela bir tık daha uzak mesafe yürütebiliyor gibi geliyor. Yani böyle aşırı duygusal olmayan, böyle çok başka mesela işine falan aşırı odaklanmış, ilişki ön planda olmayan insanları düşün.
Öncelik meselesi mi?
Öncelik meselesi. Benim için değil.
Olabilir.
Ben ararım yani. Yapamam da. Uzak mesafe bence yürümez.
Hı hı.
Sağlıklı bir şey de değildir. Ama yapan da yapsın yani, ne diyeyim.
Yani şey ya, olay şu abi, birden istesem gidebiliyor muyum, gidemiyor muyum? Bence onunla da alakalı.
Birden istesen karşıya da geçemezsin şu anda.
Geçemezsin. Şu an trafik var gerçekten öyle.
<laughs> Sana uzak mesafe.
Ama şöyle düşün mesela, metrobüse binerim. Marmaray'dan giderim. Bir yol bulurum.
Yani seni bu sıcakta, bu kalabalıkta ve pandemide metrobüse bindiriyorsa gerçekten aşıksındır.
Tabii doğru. Doğru. Benim gibi biri.
Bu arada mesela Beylikdüzü Kadıköy ilişkisi gerçekten uzak mesafe <laughs> ilişkisi.
Neden? Sen nerede oturuyorsun?
Oo.
Söyle nerede oturduğunu.
Söyle.
Konuşmak istemiyorum bu konu hakkında ama bu da bir
Söyle söyle.
Avcılar, avcılar, avcılar.
uzak ilişki.
Söyle hayatım. Uranüs'ün yanı de. Söyle hayatım.
True though.
Avcılar, avcılarlılar.
Avcılar, avcılar,
Alo, alo,
<laughs>
avcılar. Hiç mi kıskanmazsın senin gibi bir insan?
Garip geliyor bana. Ne yaşadığını örneklendirirsen.
Ay mesela atıyorum o Amerika'da yaşıyor, sen burada yaşıyorsun. Ondan sonra aslında sağlam da bir ilişkiniz var ama uzak mesafenin Allah'ını yaşıyorsunuz yani.
Amerika'da mesela hayatını yaşıyor mu? Los Angeles'ın hakkını veriyor mu? Kıskanırım. Hakkını veriyorsa kıskanırım.
Arkadaşlarıyla yemeğe çıktı. Story koydu.
Yok lan. Tamam olur. Ne yapsın abi, evde mi otursun?
3 kız da var. Hayır 3 kız var, bir de şöyle durmuş mesela.
Tabii. Acun abiyi ararım. <laughs> Derim ki abi önemli bir mevzu var. Bir zahmet senin uçağa beni 2 saniye Acun'un jetiyle beni derim abi.
<laughs> Acun'un jetiyle.
2 saniye bir atar mısın? Bir işim var, halledip döneceğim. Hemen ayarlarım bazukalarımı, şeylerimi falan. Beni bir zahmet 2 dakika oraya bir, yani Domini'ye geçerken beni oradan bir at abi.
O zaman
O şekilde yani. Acun abinin jeti var diye biliyorum çünkü ben. Değil mi?
Acun abinin her şeyi var diye biliyorum ben de.
Heh.
true.
Acun abinin adaları var falan. <laughs> Acun abinin <laughs> biraz da Survivor, yalan mı? Abi.
Aslı bir sonraki sezona başvuruyormuş. <laughs>
<laughs> Acun abi.
Ben orada şey böyle tanıtım filmim şöyle işte, bu zamana kadar gerçekleri göremediniz çünkü işin aslı yeni geliyor falan, şöyle dönüyor. Seneye gidiyorum kesin. Kesin Acun abi beni keşfet.
Senin için Danla Bilic olup devamlı oy toplamam yok mu mesela?
Ay.
Aslı o yere!
Çok iyi. Cemal Can'la Danla ikilisi geliyor abi. Ben orada böyle çamurlarda yürüyorum. Öykü benim için burada SMS topluyor. Mükemmel. Ben varım. Seneye Acun abi beni keşfedip alırsa ben varım. Açlığa dayanamam ama.
Peki sen Dominik'ten nasıl uzak ilişki yürüteceksin?
Abi biz evliyiz artık. Bizden geçti.
Niye evlenmek, aldatmak şeyine Durdurmuyor ki.
Yok da yani özleme limitim çok doldu. Şu an Onat'ı özlemem için çok uzun süre görmemem lazım. Onun da beni.
Onat ne düşünüyorsun?
Onat sen de öyle düşünüyorsun.
Ya özlediğin için mi kıskanıyorsun yani?
Şimdi bu...
Bütün kıskançlar özlemden kaynaklı mı oluyor?
Tabii anksiyeteye sürüklüyor biraz.
Abi dün konuşuyoruz arkadaşlarımla. Diyor işte disco misko bir şeylere gidecekler. Şimdi bizi çağırmayı falan düşündüler. Ama şimdi siz evlisiniz diyorlar.
Niye?
Hani anladın mı? Hani aynen amına koyayım.
Biz eğlenemiyor muyuz evliyiz diye?
Biraz önce de öyleydi yani.
Ne alaka?
İlla hayır ayrı ayrı da gitsek, işte beraber de gitsek çok garip ya. Böyle bir algı var insanlarda, evli insanların.
Siz evlisiniz gelmeyin ne ya?
Onu da ayrı konuşmak lazım.
Çok üzüldüm.
Ay çok sinirim bozuldu.
Çok üzüldüm. Bu kızı çok üzdün anlık.
Biz sadece çiftlerle dışarı çıkıp klasik şeyler mi yapabiliyoruz yani? Bu nasıl bir algı?
Romantik bir akşam yemeği şarapla. O kadar herhalde siz.
O da birbirine uzak falan hani masalar böyle şey de değil.
Tabii.
Romantik dediğin romantikmiş gibi.
Allah Allah. Evlenince bir şeylerin öldüğünü düşünenler Onat'la gezi videolarımızı izleyebilirler arkadaşlar.
Sizin yaptığınız tatil değil. Sizin yaptığınız gezi bile değil. İnsanlık dışı <laughs> bir sürüklenmedir. <laughs> 4 günde 4 şehir. Hiç benlik değil.
Diyar diyarın. Daha ne rotalarımız var bu yaz inşallah yapabilirsek. Memleketi bitirmeye çok az kaldı.
Oğlum
Ne oldu?
ne konuşuyorduk lan biz?
Ne bileyim ben bir şey söyleyeceğim. Soyunabilir miyim?
Çok sıcak azlıyor.
Dayanamıyorum. Çok samimi söylüyorum, dayanamıyorum.
Oğlum reklam diye giydik. Gözünü bağrını aç göster bari bir işe yarasın.
Bir şey söyleyeceğim.
<gasps>
Reklam kısmı bittiyse bir şey giyebilir miyiz?
Hayır hayır.
Çok fenayım.
Olmaz Aslı.
Ya 4-5 dakika daha bekleyin.
Ya boş.
5.
Tamam.
Sonra bölüm bitiririz. Bana bak ama.
Yerli o zaman biz oradan.
İçi polarlı, alnımıza Dobi yazak daha iyiydi.
<laughs> Ver Özgür ver.
Ver ver ver. Lanet olsun.
Şey. Peçete kalıntı.
Uzak ilişki yaşadınız mı? Biraz siz konuşun. Onat yaşadı mı uzak ilişki? Telefonla oynama.
Hem de çok ya.
Ya nasıl bir şey?
Tabii canım. Ya ben mektuplaştım da, öpücük de gönderdim.
Ay. Ay.
Kime? Aslan'a mı Aslı? <laughs> Ben niye o zaman?
Yok.
Kime?
Yani çok farklı farklı zamanda farklı kişilere.
Bir sürü insana.
Evet.
Vay be.
Yürüdü mü?
Yani yürümedi. Bir tanesi yürür gibi oldu. Lüleburgaz'da bir kız vardı.
Lüleburgaz'dan kızı nasıl buldun?
<laughs> Yazdım Google'a Lüleburgaz'daki güzel kızlar eklesin diye.
Lüleburgaz'daki girl'ler, güzel hot girl'ler. Evet.
Şöyle yazın tanışmıştık, devam edelim dedik.
Ha, yaz aşkı.
Denedik. Aynen yani yaz aşkının da bir
Ay bayılırım.
Ben de bayılırım.
süresi var tabii, onu bilmeyerek ilk cahilliğimizi etmiştik işte. Mektuplaştık uzun süre falan, o bana öpücük gönderdi. Ben ona kimya dersimde mektup yazdım. Bak, 10. sınıf kimya dersinde o hoca ders kopya çekiyorum falan zannetti. Öyle sınavda bir şey yazıyordum. Kopya çekiyorum zannedip annemle babam aradı. Annem babam geldi bana. Okul birincisiyim. Annem babam gelip bana azar etti işte. Kimya dersinde kopya alıyor musun, kopya veriyor musun falan diye. Halbuki kıza mektup yazıyorum amına koyayım. Yani
Peki bir şey söyleyeceğim. Sen <laughs> öykü yapınca ben ne yaptım? Sen kimya dersinde aşk mektubu yazarak nasıl diş fakültesine girdin?
Çok iyi bir soru.
Demek ki adam genius'muş, gerek yok.
O da başka bir kızın hikayesi mi?
Bir kızın arkasına üniversiteye girdim deme ya.
<laughs> Hayır, hayır canım, şaka yapıyorum.
Meslek böyle mi seçilir ya? Ulan sen kaç yaşındasın ya?
44.
38. 31.
Bence hiç sağlıklı değil ya.
Değil tabii ya.
Bu arada hani özleme şeyi bir şeylerin kızıştırdığına kesinlikle katılıyorum ama dozunda özleme.
Ama bazen özleme iyi besler.
İşte ondan bahsediyorum. Bir şeyleri kızıştırıyor işte.
Değil mi? Evet evet.
Ona hiçbir şey demiyorum ama yani seneler seneler ayrı kalacaktan sonra ilişki böyle mi?
Olmaz abi. Bir de çok risk bak. Gerçekten kumar yani. Çünkü sen onu çok görmüyorsun günlük hayattaki rutininde. Sonra mesela 3 sene sevgilisin, birden aynı şehre taşınıyorsun, birlikte yaşamaya başlıyorsun. Adam böyle evde ya da kadın çorabını fırlatıyor, garsona bağırıyor falan. Anladın mı? Sen hayat içindeki <clears throat> şeyini görmüyorsun, o pratikteki hareketlerini görmüyorsun.
Aynen.
Kafanda bir illüzyon yaratmışsın böyle. Hani onunla aşk yaşıyorsun aslında. Sonra bir bakıyorsun pratikte böyle bok gibi biri yani.
Leş gibi biri. Aynen.
Bir de niye? Mesela İstanbul'da binlerce erkek var. Niye başka şehirden bir insan?
Hayır kardeşim, inadına Lüleburgaz ya. <laughs>
Bir şey diyeceğim. Lüleburgaz'ın haritada nerede olduğunu bilmiyordum. Yani şöyle.
Ülkemin her memleketi çok güzel. Lüleburgazları çok seviyoruz. Kızları taş gibi, hatun gibi. Bunu hiç dinlemeyin.
Ya kız iyiydi ama ya. Şey o zaman Şebnem Ferah şey vardı ya. Böyle ince full siyah giyinen işte full bileklik şeye kadar buraya kadar. Ya tam o şey tipi. İmoluktan çıkıp onun cool olan versiyonu vardı tam.
Ay böyle bir ergenlik dönemim var.
O siyahilerin. Aynen. İşte evet sen de seksi olurmuşsun o zaman. Neyse. Şey
Ama bu ayrı konuşacağımız bir
Çıkalım.
<laughs>
konu.
Biz çıkalım kes kardeşim kamerayı.
Hadi.
Akşam şey değil mi? Aşkım akşam kalemler, göz kalemleri siyah.
Ben ağızlık zannettim bunu. <laughs>
<laughs> Hayvan ya.
<laughs> Dinamik bir hayatınız var. <laughs> Maşallah nazar değmesin.
Yakın mesafende böyle bir şey oluyor. Çok ilginç.
Ne kadar bizim ülkemizde tabu olsa da dokunmak, işte sevdiğim biriyle bir cinsel, sağlıklı bir cinsel şey yürütmek falan bunlar ilişkide önemli şeyler yani.
Önemli abi.
Hani konuşulmasa da
Abi ne yapman lazım peki? İlla aynı şehirde mi? Aynı şehirdeki insana mı şey yapman lazım? Tutulman gerekiyor. Bir şey yaşaman, flört etmen gerekiyor.
Sanırım bir tık öyle.
öyle.
Yaz ilişkilerin çoğu öyle işte. Sonra ayrı bir yere gidiyorsun. Farklı bir yerde buluşuyorsun.
O yüzden bitiyor.
Tamam. Ama şey de kötü. Senin için fedakarlık yapsa o şehre gelse. Tanımadığın biri senin için bir anda bir şehre geliyor.
Çok kötü bir şey zaten bu.
Abi sadece benim için
Her türlü toksik.
Toksik.
geliyorsa, sadece benim için geliyorsa, kendi hayatında bir yenilik, amaç yoksa toksik.
Hı.
Ya sırf ben oradayım diye o ikametgah taşır gibi geliyorsa saçmalık. Ama orayı kendi lehine çevirebiliyorsa, orada o da hayatını idame ettirebiliyorsa toksik değil. O zaman bir araya gelebiliriz. Ya da atıyorum sen mi gel ben mi geleyim oraya, ben mi Lüleburgaz'a geleyim sen mi Konya'ya gel, bunu tartışırız.
Ama ilişkine ne kadar güvenip ne kadar zaman geçirdikten sonra hayatını taşıyacaksın.
Ya böyle bayağı uzun süredir bizim gibi birlikte olman.
Patlama şeyin de riskin de var çünkü yani.
Tabii tabii uzun süre olman lazım canım. Geri dönünce ne yapacaksın? Sıfırdan burada hayat mı kuracaksın?
Mario mu lan bu ölünce baştan başlıyor?
Aa, söylemek istediğim çok şey var ama dilim şeyim bağlı.
Söyle söyle hayat.
Söyleyemem.
Pis pis güldü zaten Öykü orada bir şey diyecek.
Söyle söyle söyle.
Sen söyle, ben keserim orayı Öykü.
Ay, hiçbir boku kesmiyorsun ha.
Bu da öyle deyip deyip oğlum bizi vallahi millete dövdürteceksin ya sen.
Oğlum senin yaptığın editler yüzünden bizi komedyen olmaya çalışıyor sanıyor. Yok oğlum yok.
Yok o.
Müzisyen oyuncu bitti nokta. Burada sohbet ediyor sadece.
Aynen öyle. Özgür bir şey söyleyeceğim. Benim küfürlerimi biple, senin ağzına.
Hiçbir şey bipleme abi. Biplediği şey.
Annem kızıyor oğlum annem.
Ya küfür etme o zaman.
Doğru. Haklı bir isyan. Ama küfür hayatımın parçası yani.
Sus köpek.
Sorry.
Şeylerimi biple, benim küfürlerimi ya. Annem vallahi annem kızıyor ya.
Abi biplediği zaman nasıl bipliyor biliyor musun Şero? <laughs> İlk harfi duyuluyor, son harfi duyuluyor.
Aynen abi.
Araya böyle i koyuyor.
Aynen abi.
Her bok anlaşılıyor.
Öykü bağıra bağıra. Kanka, Öykü'ye bip yapmış. Öykü bağıra bağıra ananın diyor bip.
Şey ama A ve I.
Millet 3 yaşında mı millet? Anlıyor ne diyeceğimizi.
Bir şey söyleyeceğim. Bu zaten ailenizle izlenecek bir program değil.
Ben değil arkadaşlar bu arada.
Anam babam da izlemesin yani.
Aynen öyle. Benimki izliyor. O yüzden lütfen beni biple. Çünkü ben kendimi durduramam. Yerinde beni biple.
<laughs> Bir kere daha küfrettim.
<laughs> Öyle yani yeter. Biz ne diyeyim ya, uzak ilişki olmaz işte. Kaç kere uzak ilişki olmaz diyeyim ya.
Varsa yürüten aşağı yazsın, yemin ederim böyle alkış koyacağız yani.
Yazar zaten. Biz şimdi böyle dedik ya, aşağısı şey kaynar.
Evet. Yo.
Videolar.
Yo. Var.
İşte 10 yıldır birlikteyiz.
Aynen.
Tamam kardeşim, yapabilen yapsın zaten ya. Kendi fikrimizi söylüyoruz ya biz. Kanka bak bunu
Buradan Kars'taki arkadaşım Murat'a <laughs> selamlar. Herkes birbirine yazıyor. Lüleburgaz'daki kız.
Lüleburgaz'daki kardeşim. Bir şey söyleyeceğim. Bu arada şunu da bir açıklık getirelim.
Ha.
Kendi yerimizde, kendi eşyalarımızla, kendi <clears throat> videomuzu kendi mecramızdan paylaşıyoruz. Bir zahmet istediğimizi söyleyelim be kardeşim.
Korkuttular işte bizi.
Ama böyle yani ben nerede o zaman istediğimi söyleyeyim?
Korkunç halimiz de bu bu arada.
Millet şey gibi mi algılıyor olayı anlamadım ki. Ben senin TikTok'unda konuşmuyorum. Kendi TikTok'umda, YouTube'umda konuşuyorum. <laughs> Sen denk geliyorsun kanka. Hani anladın mı? Ben burada konuşamayacaksam ben nerede konuşacağım?
Ama senin için şey yapmak istiyorum. Atıyorum. Ladybug 69'un keşfetini lütfen beni düşürme diye TikTok'a mail atacağım senin adına. Ki bir daha hiçbir zaman seninle aynı noktada buluşmayalım. Neyse.
Hayatın <laughs> bizi paralel evrenlerde buluşturduğu evrenlere sokan. <laughs> Şirazem kaydı benim. Hadi bitirelim.
Bir şey söyleyeceğim ama güzel yorum yapanlara teşekkür edelim. İleride şey gibi hayallerimiz var, söyleyeyim mi?
Öyle. Volkswagen Arena'da biz canlı yayın be.
<laughs> Olmadı. Hayır. Mesela şimdi siz görmüyorsunuz ama burası çok güzel bir stüdyo. Buraya işte gerçekten sevdiğimiz böyle 20-25 konukla mesela bir bölüm çekmek gibi hayallerimiz var.
Ay.
Ama biraz daha takipçimiz artması lazım. Ve <laughs> yazın geçmesi lazım. Aslında ben çok terledim. <laughs> Kapatalım bu bölümü.
Kapatalım kardeşim, kapatalım.
Yemin ederim saçlarım falan yandım.
Gerçekten öyle. Yani onu da yapacağız.
Ay.
Onu da gelirseniz onu da yapacağız yani bir gün.
Yapacağız.
Öyle yani. Hadi kapatalım. Boş yaptım ben.
Aboneyi söyle.
Arkadaşlar abone oluyorsunuz, yorum yapıyorsunuz, beğeniyorsunuz. Hoşça kalın.
Klima aç Aslı. İyi misin?
<sighs> Vallahi kurdeşen döktüm.
<laughs> Tansiyon.
Gerçekten kurdeşen döktüm.
Bu videonun 500 bin izlenmesi lazım.